Merhaba, tarih 28 Nisan 2022 günlerden Perşembe. Çocuklarım beni ziyarete gelmiş. Canları bal çekmiş. Onlara bir bal ziyafeti çekelim dedik. Şu kovanı açıyoruz. Kovanımızın üst tarafına arımız güzel bir petek yapmış. Çek kızım, güzel bir petek. Bal yapmış. Bir körüğümüz yok. Körük yerine bu arımıza nefesimizle üfleyip arımızı aşağı doğru çekilmesini bekleyeceğiz. Evet, arımız aşağı doğru çekildi. Üst tarafa çok güzel bir şekilde narenciye balı döşemiş arımız. Çocuklarım da gelmiş, onlara bir güzel bir ziyafet verelim dedik. Evet. Narenciye balını aldık arkadaşlar. Arımızı aşağı doğru, pardon. Arımız çok sakin. Herkese bereketli sezonlar diliyoruz.